Kerem Aktürkoğlu'nun top kaybı çok konuşuluyormuş fakat Leroy Sané'nin top kayıpları konuşmuyormuş. Leroy Sané daha fazla top kaybediyormuş. Gelin bakalım öyle mi? Kerem Konya maçında on bir top kaybetmiş. Sané Antalyaspor maçında on altı top kaybetmiş. Böyle baktığınız zaman Sané daha çok top kaybetmiş gibi duruyor. İstatistiklere nasıl bakarsanız size öyle gösterir. Bu maçta Sané altmış kere topla buluşmuş. Kerem Aktürkoğlu ne yapmış? otuz üç kere topla buluşmuş. Kerem yirmi iki topu olumlu kullanmış. Sané ise kırk dört topu olumlu kullanmış. Yani iki katı. Bir kanat oyuncusundan ne beklersiniz? Topu alıp taşımasını değil mi? Sané Kerem'den tam iki kat daha fazla top taşımış. Kerem'i Sané ile kıyaslayarak hiçbir şey elde edemezsiniz. Ama gelin ben size asıl kıyası söyleyeyim. Samsunspor maçında bir kanatta Kerem, bir kanatta Szymański vardı. Szymański bu maçta yirmi beş kere topla buluşmuş. Kerem ne yapmış? on yedi kere topla buluşmuş ve bunun sekiz tanesini kaybetmiş. Gelin size şöyle bir kanat kıyası yapayım. Sané'nin altmış kere topla buluştuğu yerde Barış Alper elli kere topla buluşmuş. Bu toplamda yüz on yapar. Yani ortalama iki kanat oyuncusu elli beş kere topla buluşmuş. Fenerbahçe'de ise Kerem'in otuz üç kere topla buluştuğu maçta Nene elli beş kere topla buluşmuş. Toplamda doksan yapar. Ortalaması da kırk beş yapar. Yani iki takımın kanat oyuncuları aralarında topla buluşma farkı on. İşte bu on fark Galatasaray'ın neden Fenerbahçe'den daha fazla gole yakın olduğunu gösteriyor. Daha fazla bu tarz bilgi için takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.